Günaydın Türkiye. Ay! Koynumuzda öküzleri beslemeye devam mı? Oh, oh, oh. Ne yapıyorsunuz gençler ha? Nasıl gidiyor? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aa! Ay Civan! Sen süzüldün mü? Kız gelincik. Vallahi öküz möküz ama en azından sevdiğin yanında be. Samanla seyran etmişsiniz vallahi bak ne güzel. Ay. Kıymetini bil öküzünün. Vallahi bak. Ben böyle sap sap ayrı kalmış geziyoruz. Evet. Biri var. Civan sen kulaklığını tıka bakayım. Vallahi sen de zaten abimlerin türündensin. Hiç tepemde senin böğürmeni falan çekemem. Tamam. Böğürmeyeceksen sen de duyabilirsin. <clears throat> Söylüyorum. Ben bir kalasa sevdalandım, yandım, tutuştum. Ay! He? Hayır canım. Şişt, yok, Toprak tabii ki bilmiyor. Gerçi yanım tutturdu Toprak abine de söyleyeceğim diye ama. Ay işte biz de şimdi böyle harbici adamlara çattık, iyi mi? İşte yok abine de söyleyeyim, yok efendim dedene de söyleyeyim ama efendim duymayan kalmasın bakayım kalmış mı gideyim ona da söyleyeyim falan filan. Hep yani herkes söyleyeyim gitsin. Hayır yakında böyle korkuyorum Beyaz Saray'a nota falan verecekler diye. <clears throat> Şş, büyük birader. Biz birlikteyiz. Bil ama karışma. Şş. <laughs> Ay. Ay hayır canım Toprak abime söyleme der miyim hiç? Almışım ben Çınar'dan boyumun ölçüsünü. Hayatta demem. <laughs> Ama işte biliyorsunuz bendeki defne balını değil mi? Ay. Ay maşallah ya. Tam yalın Toprak abime söyleyecekken bizim buraya geleceğimiz tuttu değil mi? Niye? Çünkü benim daha gün görmem lazımmış. Çünkü benim daha ecelim gelmemiş de ondan canım. Yani anlayacağınız kaldı mı benim harbici kalasın eli böğründe. Ay. Bir şey itiraf edeyim mi? Söyleseydi de biz hiç ayrı kalmasa mıydık acaba diye de düşünmüyor değilim ha. Çok özledim be.
Ne kadar özledin?
Çok. Aa. Ay. Ben iyice kafayı yedim. Gerçekten hayali birbirine karıştırmaya başladım artık. Ay ben şizoya bağladım.
Ben şizodan çözüldüm. Ay, sen gerçeksin. Buradasın. Sen ne geldin be adam? Hadi yangın merdiveninden tırmanıp odama gelmeyi anladım. Böyle yaylaları, dağları, tepeleri tırmanıp benim babaannemin evine gelmek nedir canım? Hasretime mi dayanamadın? Sen ne yaptın?
Ben sana gelmedim ki.
Kime geldin?
Abine. Yaylaya da kaçsan abinle konuşacağım Laz kızı.
Yalın. İlim Çin'de de olsa gidip alacağın lafını sen çok yanlış anlamışsın ama. Yani abin Çin'de de olsa illa gidip dalacaksın ha. Üf, vallahi sen iflah olmazsın ya.
Senin çeneni bile üzüyorsam iflah olmam Defne.
Ya.
<coughs> Gençler, yemek hazır. Kimse yokluğunuzu fark etmeden hadi.